Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün çok çok farklı bir takımla sizlerleyiz. Bugün asist iğne bağlıyoruz arkadaşlar jiglere. Şu şekilde biz özel tüylerden kendimiz yapıyoruz. Bugün birlikte bir tane yapacağız. Asist iğne. Altına da üçlü çarpma yapıyoruz. Üçlü çarpmaya da bu şekilde tüyler donatıyoruz. Bunların böyle kaba olduğuna bakmayın. Suya girdiğinde bunlar incecik kalıyor. Yani böyle ahtapot gibi açıp kapanıyor tüyler. O şekilde avcılığı verimi çok arttırıyor. Bu şekilde üçlü çarpmaları hazırlıyoruz. Jig'de gördüğünüz gibi üzerinde durduğu şekilde bu. İsterseniz altına takmayabilirsiniz. Üste sadece kalabilir. Şu şekliyle de sadece asist iğne kullanabilirsiniz. Normal jiglerin üzerinden çıkan iğneler bu şekilde arkadaşlar. Aradaki farkı siz görün diye bir tane çıkardım. Bu. Şu bana göre sağ tarafta olan benim yaptığım. Bu ise üzerinde orijinal gelen, Çin'den gelen asist iğne. Ben ibrişim ipiyle yapıyorum. Hep birlikte bir tane yapalım. Hem de görülmüş olsun. Arkadaşlar bu elimde 10 santim boyunda kesmiş olduğumuz asist ipi. Bakın bunu ikiye katlıyoruz. Bu şekilde halka içinden geçiriyoruz. Geldik. Buradan ters takla attırıp içinden geçiriyoruz. Bu şekilde halka oluşturuyoruz. Bunu uzatmayacağım. Şu şekilde biz bunu 3,5 santim gibi boy yapıyoruz. Ucunu yakıyoruz sadece iğneye bağlamak için. Şimdi bizim burada yapmamız gereken iki tane tüyümüz. Şu şekilde. Hafiften ıslatıyoruz bunları. Tüyler birbirine yapışsın diye ıslatıyorum. O arada simini de yanına bırakıyoruz. Bu şekilde kestik. Şimdi asist bu sene jig bizi şaşırttı. Mükemmel balık yapıyor. Hakikaten ciddi ciddi çok balıklar alıyor herkes. Zaten herkes buna, sizler de şahitsiniz. Şimdi arkadaşlar bu tüyü koyduk. Yanına bu simi, asist ipini de bırakıyoruz. Geldik. Bu arada iğnemiz 2-0. Asist iğnesi Yuvella kullanıyoruz. Bakın bu şekilde bunu da koyduk. Biz bunu ibrişimden bağlama yapacağız. Ben şu şekilde makaron da yapabiliyorum. Ama ibrişim daha doğal oluyor. Bence ibrişim. Çünkü daha sonradan bunun üzerine yapıştırıcı da kullanıyoruz. Açmasın kendini diye. Şimdi arkadaşlar bu şekilde geldik. Normal çapari bağlar şekliyle bağlayacağız. Bunu yine aynı klasik yukarıya doğru sarıyoruz.
Bakın. Klasik bir şekilde sardık. Daha doğrusu epey saracağız. Burada önemli olan husus ibrişim ipimizin çok katlı olduğu için kesinlikle kopmayacaktır. Şimdi ipin kendisi çok zayıf. Biraz çekelim şunu, yukarıya oturtalım. Evet. Geldik. Tamam, kaydırdık. Yeterli. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, kendi yapmak isteyen arkadaşlar yapabilirler. Yapmak istemeyene biz buradayız. Yardımcı oluruz her türlü. Şimdi arkadaşlar geldik. Fazlalıklarını alalım. Yapımı çok zor da değil. Tabi biraz el alışması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yönünü de bulalım tüyümüzün. Takımımızın geldiği hal bu. Şu. Şöyle alalım. Kıvrımını da görelim. Bu tüyün aksiyonu çok yüksek arkadaşlar. İsterseniz değil, şöyle yapalım. Yapıştırıcı ile üzerinden hafiften geçelim. Evet, şöyle sıkalım arkadaşlar hafiften. Mevzu ipin birbirine yapışması. Evet. Soğutucusunu da kullanalım. Takımımızın geldiği hal bu arkadaşlar. Asist iğnemiz hazır. Dediğim gibi jiglerinizde bu şekilde kullanabilirsiniz. Çok bir farklılık meydana getirecektir. İğnenin bu şekilde olması, tüyün bu şekilde olması, altında bu şekilde üçlü çarpmamızın da olması. Geçen gün bilgi olsun diye söylüyorum. Onu bir dahaki bir videoda anlatacağım inşallah. Bizim buradan avcılar Engin Özperçin kardeşim var. Geçen güzel bir teknik gösterdi. Bu halkanın altına 8 numara çelik fırdöndü koyuyor. Şu halka ile jikin arasında kalıyor bu fırdöndü. Dedim ki niye onu koyuyorsun? Dedi ki palamut buna atladığında ters döndüğünde dedi kendini kurtarabiliyor. Ama fırdöndü olursa dedi takımın etrafında dönüyor, kurtaramıyor. Tabi bunlar da bilgi. Onu da diğer videolarda anlatacağız. Arkadaşlar dediğim gibi görmüş olduğunuz asist iğnemiz hazır. Ben böyle yapıyorum. Daha değişik yapan arkadaşlar var. Çok saygı duyuyorum. Dediğim gibi makarondan da yapabiliriz ama ben böyle ibrişim tercih ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.